Dini mübin İslam'ın esaslarını bilmek zorundayız. Dini mübin İslam'ın esaslarını bilmez isek, neyin farz, neyin vacip, neyin sünnet, neyin haram, neyin mekruh olduğunu tam olarak bilmez isek, Müslümanlığı tam olarak yaşayamayız. Yani Allah'ın hükümlerini birbirine karıştırırız. Müslüman farzın başta farzı en iyi şekilde yapan olmalı. Ondan sonra vacibi, ondan sonra sünnetleri, müstehapları. Müslüman haramlardan şiddetle kaçmalı, mekruhlardan kaçmalı. Peki bunlar nedir hocam? Bu farz, vacip, sünnet, müstehap, mübah, haram, mekruh, müfsit, bunlar nedir? Bunlar sevgili kardeşlerim, fıkıh kitaplarına, ilmihal kitaplarına bakarsanız, İslam ilmihaline, bunlara ef'ali mükellefin denir. Ef'ali mükellefin. Ef'ali mükellefin ne demek? Yani artık Müslümanlıkla, İslam'la sorumlu olan kişi demek. İslam dini ile, Allah'ın hükümleriyle sorumlu olan kişiye mükellef denir. Kimler sorumlu peki? Bir defa akıllı olacak. İslam'la sorumlu olan insan akıllı olacak. Yani deliler sorumlu değil, aklı yok adamın, o sorumlu değil, o ne yapsa hiçbir ona bağlayıcılığı yok. İkincisi, akıllı olmakla birlikte Müslüman olacak. Müslüman olmayanlar da sorumlu değil. Çünkü onlar ila cehenneme zümera. Onlar toptan, hatta hesapsız, sorgusuz, sualsiz cehenneme atılacaklar onlar. Çünkü onlar küfretmişler. Ama Müslüman bir kimse kelime-i şehadeti getirdiyse, buyurun sohbetimizin başında bir şöyle aşk ile, şevk ile bir kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yani diyoruz ki ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun kulu ve elçisidir diyoruz.
İslam'ı kabul etmiş olan her kişi sorumluluk altına girer. Ama bu sorumluluk kaç yaşında başlar? Bu sorumluluk bülûğ çağına erdiği anda itibaren, ergenlik çağına erdiğinden itibaren başlar değerli kardeşler. Peki ergenlik çağına ermenin alametleri nelerdir? Bunları e, hepiniz bilirsiniz. Erkeklerde ergenlik çağına gelmek demek artık e, rüyalanmak. Ergenlik çağına gelmek demek karşı cinse karşı artık şehvetlenmek. Erkeklerde genelde bizim memlekette on dört yaşlarında, on üç on dört veya on beş yaşlarında gibi oluyor. Sıcak ülkelerde biraz daha erken olabilir. Kadınlarda ise, kızlarda ise, kızlarda da e, bayanlara ait biliyorsunuz adet görme başlar. Onlarda da yine memleketimizde on bir, on iki, on üç yaşlarında e, on beşe kadar yolu var. E, adet görmeye başladığı günden itibaren artık mükelleftir. Artık gusül abdesti alması da, cünüp olduktan sonra gusül abdesti alması da boynuna borç, farz ve namazı kılması da, diğer orucu tutması da, eğer zenginliği varsa zekatı vermesi de, yine zenginliği varsa hacca gitmesi de o kişiye farz olur. Kurbanı kesmesi de o kişiye vacip olur. Yani bir Müslüman sevgili kardeşlerim, bülûğ çağına erdikten sonra İslam'ın bütün hükümleri artık ona neyse farzsa farz, vacipse vacip, sünnet ise sünnet, haramsa haram, mekruhsa mekruh, o kişiye artık mükelleftir o işi yapmakla, yapmamakla ya da neyse. Allah'ın emrettiklerine yapmakla mükelleftir. Yapma dediklerine, yasaklarını da yapmamakla mükelleftir. Biz Allah'ın bütün emirlerine harfiyen uyacak ve yine Allah'ın bütün yasaklarına yine harfiyen şiddetle kaçacak kimseleriz.
İşte bülûğ çağına eren kız olsun erkek olsun artık ister yapar ister yapmaz diye bir şey olmaz artık. Kesinlikle namazını bir vakit dahi kaçırmadan kılacak. E şimdi hocam bizim çocuklar kocaman kocaman oldular. yirmi yaşına yirmi beş yaşına geldiler, hala namaz kılmıyorlar. Biz camiden çıkmıyor, evlatlarımız namaz kılmıyor. Ne olacak? Vallahi ben bu kürsüden defalarca söyledim. Birisi içki içtiğinde ne kadar tepki gösteriyorsan namaz kılmayana da o derece tepki göstermelisin. Ama bu tepkini onun ıslahı için yumuşacıkça, aman oğlum, kuzum, evladım senin boynuna borç farzdır, işte iyilikle, güzellikle onun namaz kılmasını sağlamaya çalışmalısın. Allah'tan korkmalısın demelisin. E sen bir baba olarak ya da dede olarak etrafında oğlun, kızın, yeğenin, torunun şu bu namaz kılmıyor, sen hiç ilgilenmiyorsun, hiç umurunda değil. Sen nasıl babasın, nasıl dedesin, nasıl amcasın? Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, Müslüman bülûğ çağına erdikten sonra namazı kılacak. Namaz kılmayan adam bir içki içen adam kadar büyük günah işliyordur. Belki daha fazlası. Niye? Namaz günde beş defa Allah'ın farzı, secde edecek. Adamın birisi diyor ki, dünürcülüğe gitmiş, işte oğluna bir münasip kız için dünürcülük yapıyor. İşte Allah'ın emri, peygamberin kavli işte diye başlamış. Ben oğluma kızımızı istiyorum. Adam da demiş ki ya, adam dini bütün birisiymiş. Bak arkadaş demiş, ben başkaları gibi oğlum ne iş yapar diye sormuyorum. Rızık Allah'tan. Oğlum namaz kılar mı? Adam da demiş ki, bakınız bakınız. Bunu çok söylüyorlar da. Ya benim oğlum çok temiz yüreklidir, temiz kalplidir, iyi ahlaklıdır, şöyle işte faziletlidir, böyle faziletlidir. Ama bir küçük kusuru var, namaz kılmaz. Adam demiş ki ya, aslında senin küçük kusuru olan bir oğlun yok. Çok kibirli bir oğlun var. Ben böyle bir oğlana kız vermem demiş. Niye? Sevgili kardeşlerim, namaz kılmayıp da benim kalbim temiz diyenler aslında çok kibirli bir insanlardır onlar. Allah'ın gazapla baktığı insanlardır onlar. Niye? Alnını secdeye koymuyor. Bundan daha büyük kibir mi olur?
Onun için yani siz siz olun, etrafınızda başta çocuklarınız ol, olmak üzere, torunlarınız olmak üzere titreyin, aman yavrum, kuzum, gerekirse bir hoca efendilere bir şekilde teslim edin. Ee, sonra ağaç yaşken eğilir, çok büyürler de iş işten geçerse bir daha secde ettiremezsiniz. Allah muhafaza, secde etmeyen adam, ben bunu her zaman bu kürsülerden söylemişimdir. Namaz kılmayan adam, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin fetvası en hafif fetva. E, dinden çıkmaz ama kafir olarak ölmesinden korkulur diyor. İmansız olarak ölmesinden korkulur. Niye? Secde etmeye, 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 etmeye şeytan iyice kuşatır. Son nefeslerinde iman dahi aklına gelmez. Şeytan Allah muhafaza ona ölürken bir su ikram ediyor gibi gösterir. İmanını bana ver, ben sana şu suyu veririm der. Adam zaten imanı sallantıda, o suyu içmek için imanını reddeder. Küfre düşer gider, ebedi cehenneme gider değerli kardeşler. Onun için namaz çok önemli. Sakın ha hafife almayın. Namazı hafife alan kişi de dinden çıkar, onu da söyleyeyim. İslam'ın hükümleri diyorduk, orada kalmıştık. Ef'al-i mükellefin sevgili kardeşlerim sekiz tanedir. Sekiz tane Allah'ın hükmü var. Her Müslümanın bir fiil bunu yapması gerekiyor ne ise. Neydi onlar? Şöyle tekrar edelim. İlmihal kitaplarının başında geçer bu. Her Müslümanın bilmesi gerekir. Birincisi farz, ikincisi vacip, üçüncüsü sünnet, dördüncüsü müstahap, beşincisi mübah, altıncısı haram, yedincisi mekruh ve sekizincisi müfsit. Kısaca tariflerini vereyim, ondan sonra da açıklayalım inşallah. Farz, Allah'ın kesinlikle yapmamızı emrettiği şeyler. Vacip, yine Allah'ın yapmamızı istediği emirler ama farz derecesinde olmadığı için vacip denilmiştir. Üçüncüsü, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizatihi söylediği ya da yaptığı şeyler, işler, fiiller, ibadetler. Müstahap, yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zaman zaman yaptığı güzel işler. Mübah, Müslümanın yapıp yapmamakta serbest olduğu işler.
Yemek içmek gibi. Haram, Rabbimizin kesinlikle yapmamamızı istediği, yasakladığı şeyler. Mekruh, dinimizce hoş görülmeyen, kerih görülen işler. Bir de son olarak müfsit var, yapılan ibadetin bozulması demektir. Şimdi biraz daha açıklayalım değerli kardeşlerim. Farz iki çeşittir. Birisi farz-ı ayın, diğeri farz-ı kifaye. Farz-ı ayın her Müslümanın bizatihi kendisinin yapması gereken Allah'ın emirleridir. Beş vakit namaz gibi, işte oruç gibi, zekat gibi, hac gibi vesaire. Farz-ı kifaye ise bir kısım Müslümanların yapmasıyla diğer Müslümanlardan sorumluluğun, yükümlülüğün kalktığı farz demektir. Buna da en güzel örnek cenaze namazı. Yani diyelim ki ortada bir cenaze var. Bu Hisarcık için söyleyelim. Bu cenazeyi birkaç kişi kılarsa bütün bu Hisarcık'taki insanlar vebalden kurtulmuş olur. Ama hiç kimse kılmasa, ortada kalsa herkes farzı terk etmiş gibi günaha girer. Görüyor musunuz dinimizin inceliğini? Üçün, e, ikincisi vacip değerli kardeşlerim. Allahu Teala'nın yine emrettiği ibadetler ya da işlerdir. Nedir? İşte vitir namazı kılıyoruz beş vakit kılarken, değil mi? Yatsı namazından hemen sonra. Bu bir vaciptir. İnşallah iki hafta sonra, iki hafta sonra bayram namazı kılacağız, değil mi? Ee, kurban keseceğiz. Vaciptir. Yani farza yakın bir Allah'ın emridir değerli kardeşler. Bir kimseye kurban kesmek vacip olduysa onu mutlaka yapmalıdır. Vacibi yapmayan kişi, Efendimizin hadisinde geçiyor, cehenneme müstahak olur.
Bu farzın, vacibin hükmü nedir peki hocam? Farzı inkar eden küfre düşer değerli kardeşler. Müslümanlık dairesinden çıkar yani. Mesela bir insan Allah muhafaza, ya günümüzde namaz her zaman kılmak mı gerekir ya, çağdaşlık şudur budur deyip de namazı e, reddederse bir adam Allah muhafaza, hafife alırsa, vacibin hükmü direkt küfre düşmez ama tehlikeli bir duruma düşer. Yani reddeden, vacibi reddeden kişi. Üçüncüsü sünnet dedik. Sünnet nedir? Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu ya da söylemiş olduğu e, sözler, işler, fiiller, davranışlar değerli kardeşler. Sünnet de iki kısma ayrılıyor. Sünnet-i müekkede, sünnet-i gayri müekkede diye. Günde beş vakit namazdan örnek verelim. Sabah namazının sünneti, öğlen namazının sünnetleri, akşam namazının sünneti, yatsı namazının son sünneti. Bunlar mesela sünnet-i müekkede. Efendimizin hiç terk etmeden sürekli kıldığı, yaptığı ibadetler. Bir de sünnet-i gayri müekkede var. O da e, ikindi namazının sünneti ile yatsı namazının sünneti. Kılınışında da farklılık var biliyorsunuz biraz. E, bunu da Efendimiz çoğunlukla kılmakla birlikte zaman zaman da terk ettiği olmuş. Buna da sünneti gayri müekkede deniyor. Sünneti reddetmenin hükmü nedir? Yani sünnet tabi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizatihi söylediği sahih kaynaklarla e, olduğundan dolayı onu reddetmek de kişiyi tehlikeye sokar. Allah muhafaza. Onun içindir ki geçen haftada okumuştum ayeti kerimeyi, yine okuyalım. Estaizu billah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah vallahu yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Kul edi'ullaha ve rasule fe in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafirin. Sadakallahul azim. Ali İmran suresi otuz bir ve otuz ikinci ayetlerde Rabbimiz buyuruyor ki de ki diyor. İki ayette de de ki diyor. Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a emir veriyor. İnsanlara söyle diyor, müminlere söyle ki eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız, ben Allah'ı seviyorum diyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Bana uymadığınız müddetçe Allah sizi sevmez demek bu değerli kardeşlerim.
Bunu söylerken içim yanıyor bazen. Son zamanlarda bazı fitne insanlar çıktı. Bize sadece Kur'an yeter deyip Allah Resulü'nün sünnetini hiçe sayan tipler çıktı. Bu fitne adamların sözlerinden, sohbetlerinden uzak durun değerli kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi böyle haşa bir postacı gibi görüp onun sünnetlerini hiçe sayan bir tipler çıktı. Bakınız bu ayette ne buyuruyor Cenab-ı Hak? De ki eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız bana uyun diyor Resulullah'a. E, ha söylüyor Cenab-ı Hak, bana uyun de diyor. Resulullah'a harfiyen uymadan Allah'a sevdiğimizi iddia etmemiz boş bir çabadır değerli kardeşler. Ki Allah sizi böylece bağışlasın diyor. Allah gafurdur, rahimdir diyor. İkinci ayeti kerimede de çok büyük bir uyarı var. Bakınız ne diyor? De ki diyor, Allah'a itaat edin, Resulüne de itaat edin. İkisi bir arada ve de kim ki diyor Allah'a itaatten ve Resulüne itaatten yüz çevirirse, bakınız burası çok korkunç. Ben çok korkuyorum bu ayetten. Fe in tevellev, yüz çevirirse fe innallâhe lâ yuhibbul kâfirîn. Şüphesiz ki Allah o kafirleri sevmez diyor. Yani kafir olursunuz diyor. Dinden çıkarsınız. Ebedi cehennemlik olursunuz ki Allah da sizi sevmez diyor. Onun için bu fitne adamlardan uzak durun değerli kardeşlerim. Bize sürekli bu adamların bu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve ashabına laf atan, söz atan adamlarınla ilgili sohbetlerden pasajlar gönderiyorlar WhatsApp'la, şunla bununla. Hocam bunlara ne dersin diye, aman ha aman onlardan uzak durun. Onlarla mücadeleye de girmeyin. Onlar belli şeyler ezberlemişler, sizleri yanıltırlar. Şeytan gibi yanıltırlar sizi de, Allah muhafaza itikadınızı bozarlar. Rabbimiz bizi muhafaza eylesin, neslimizi muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu çıktı. Görüyor musunuz? Bir hadis-i şerifte geçiyordu. Yahudiler diyor yetmiş iki fırkaya ayrılacak. Hepsi delalette. Hristiyanlar yetmiş iki fırkaya ayrılacak. Hepsi delalette. Hristiyanlar yetmiş iki fırkaya ayrılacak. Hepsi delalette. Müslümanlar da yetmiş üç fırkaya da ayrılacak. Onların yetmiş ikisi delalette. Sadece bir tanesi kurtulacak. Bir grubu kurtulacak. O da diyor ehli sünnet vel cemaat diyor. Yani benim sünnetime ve ashabımın yolunda gidenler kurtulacak.
Ya adam, sevgili kardeşlerim, televizyonda veya bir yerde konuşuyor, ayet açıklıyor bu tip adamlar. Bir saat konuşuyor ayet hakkında, kafasına göre yorumlar yapıyor. Bir tane içinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şunu buyuruyor demiyor ya. Kendisine vahyolunan kişinin sözünü orada söylemiyor. Kendisini adeta ondan daha bilgili görüyor. Tövbe estağfurullah. Yani böyle insanlar var günümüzde. Kim olduğunu ben şurada kürsüde söylemeyeyim diyemez. Siz biliyorsunuz. Demek ki efali mükellefinden dördüncüsü sünnet, e, üçüncüsü sünnet değerli kardeşlerim. Dördüncüsü de müstahap. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bazı ibadetleri ziyadesiyle yapardı. Yani böyle fazladan yapardı. Yapıp yapmamakta serbest olduğumuz ibadetler. İşte o ibadetlerde müstahap oluyor, mendup oluyor değerli kardeşlerim. Ee, mesela namaz kılarken Sübhane Rabbiyel Azim diyoruz değil mi rükûde? Üç defa demek sünnet biliyorsunuz. Ama sen e, beş defa söyledin, yedi defa söyledin. E, ne oluyor? Onlardan müstahap oluyor. Veya secdede Sübhane Rabbiyel Ala'yı fazla söylemek. Sadece örnek olarak veriyorum. Çok da. Gelelim beşincisine, mübah. Yani yapıp yapmamakta serbest olduğumuz işlere mübah denir. Oturmak, kalkmak, yürümek, yemek, içmek, gezmek. Yani normal, doğal hayatta yaptığımız işler. Bunlar yapıp yapmamakta serbest. Sevabı günahı normalde yok. Ama İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh diyor ki, ey Müslüman diyor, akıllı ol diyor, akıllı. Ben zaman zaman Cami Kebir'de esnaf çok olduğu için söylerim. E, Kayserilere akıllı derler. Beş kuruşu beş kuruşun yanına koymak esas akıl değildir. Esnaflar, hacı abiler derim. Esas akıl ne biliyor musun? Yani hiç kar yokken oradan manevi kar almak. O da nedir? Mübahlar işte. Bir insan oturması, kalkması, yemesi, içmesi normalde sevap, günah diye bir şey yok. Ama sen akıllı davranır da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yürürdü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle otururdu, şöyle yatardı, şöyle yerdi, böyle yerdi diye onu takip eder, onun sünnetine uyarak bu işleri yaparsan kazanca geçersin. Sevabın sürekli artar. Ahirette bir sevaba bile ihtiyacımız olacak sevgili kardeşlerim.
Bir sevaba bile ihtiyacımız olacak. Onun için gelin aklımızı başımıza deşirelim. Her fırsatta, her yerden ecir almaya, Rabbimizin rızasını kazanmaya, onu hoşnut etmeye bakalım. Evet, beşincisi mübah dedik. Altıncısı nedir? Haram. Allahu Teala'nın kesinlikle yapmamızı istemediği, yasakladığı fiillerdir. Bu da ikiye ayrılıyor değerli kardeşlerim. Haram li aynihi, haram li gayrihi. Haram li aynihi bizzat kendisi kesinlikle yasak olan şeyler. Haram li gayrihi de aslında helal olup da kazanç yönüyle harama dönüşen şeyler. Mesela içki nedir? Haram li aynihidir. Bizzat haram olandır. Haram li gayrihi nedir? Haram li gayrihi de helal olan bir gıda. Mesela diyelim ki ekmek. Sen bunu çalarak yersen işte o da haram olmuş oluyor. Ona da haram li gayri deniyor değerli kardeşler. Bir de mekruh var. Dinimizce hoş olmayan, çirkin olan şeyler. Yani o da harama yakın mekruh, helala yakın mekruh diye ikiye ayrılıyor. Vaciplerin, sünnetlerin terki harama yakın. Müstahapların terki de değerli kardeşlerim helala yakın mekruh oluyor. Bir de müfsit var. Yapılan ibadetlerin bozulması anlamına geliyor. Bile bile ibadeti bozarsak günaha düşeriz. Ama bilmeden istemeden bozulursa onda bir vebal yoktur. Rabbimiz bu hükümleri en iyi şekilde bilip yaşayanlardan eylesin. Rabbimiz daima rızayı bariyesine uygun hareket edenlerden eylesin. Rabbimiz bizleri şu dünyanın fitnesinden, her türlü imtihanlardan kurtulup geçip cennetine, cemaline müştak olanlardan eylesin. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.